Hepinize selam arkadaşlar. Mukbang videosuyla, turşularımla karşınızdayım. Bugün ehliyet sınavında nasıl kaldım, daha da nasıl kalacağım, onunla ilgili konuşacağız. Ve size çok güzel bir haberim var. Ben YouTube'daki emeklerimin karşılığı, alnımın akı ve sizin sayenizde ilk paramı çektim. Ee, şöyle iki bin beş yüz T L'cik. <laughs> Çok şükür bin şükür çekemeyeceğim diye çok korkuyordum. Ama bundan sonrasında nasıl ilerleyecek tam olarak bilmiyorum yine de. İlerledikçe ben de size söylerim. Bundan hiçbir zaman gizlemem, şey yapmam. <clears throat> Ondan sonrasında valla o kadar mutlu oldum ki anlatmak istiyorum azıcık. Ben normalde bu videoda o parayla ne yaptığımı çekecektim ama işte e, havalar kötü. Ailemle beraber yemeğe gitmek istiyorum. O yüzden gidemedik. E, tostumu da yiyeyim. Sıcak sıcak yenmesi daha iyidir. Kendime tost yaptım dedim hemen mukbang. Şimdi ben bakıyordum maillerime. Bir baktım AdSense'den mesaj gelmiş. Hesabınıza para yatırıldı. İnanmadım ilk başta. Sonra girdim hesaba baktım. Para yatmış. Ben havaya uçuyorum. Allah para yatmış. Ha, Allah parayı kazandım diye. Babam da arkamda geziyor. Kaç para? Kaç para? <laughs> Dedim ki <laughs> ne? Söylemeyeceğim. Boğazıma kaldı. Ben babamdan kaçıyorum. Babam beni kovalıyor. Kaç para kaç para diye. Rabiş de burada yatıyor. Rabiş'e geldim gösterdim. Ben ne yapayım dedi. Sonra anneme söyledim. Annem de mutlu oldu. Babam da mutlu oldu. Hepimiz bayağı mutlu olduk. İlk başta dedim ki parayla işte kardeşlerime, annem babama birer parça bir şey alayım. Baktım şimdi çok pahalı, aşırı pahalı her şey. Dedim hep beraber bir yemeğe gidelim. O da olmadı. İnşallah videoyu çekeceğim size. Para daha duruyor. Muhsin abi e, Bursa'dan bana turşu gönderdi. Bu bamya turşusu. Siz hep diyorsunuz ki video uzak kalıyor ama açı olarak böyle almak zorundayım. Gerçekten kusura bakmayın. İnşallah daha da iyileştirebilirim. Bamya turşusunu ilk gördüğüm zaman çok şaşırmıştım ve çok merak ediyorum. Açabilirsem inşallah bugün. Ay açamazsam oturur ağlarım. Açacağım. Bekleyin şimdi.
Hı. Kaçar mı benden kız? Vallahi iyi kapatmışlar. Şimdi çok merak ediyorum bunu. Şöyle birkaç tane bundan çıkaralım. Güzel mi acaba? Kız dur dur. <coughs> Hemen bakmak istiyorum. Ana kız ne kadar güzel. Gerçekten çok güzel. Bayağı iyi. Bak ben bunu çok merak ediyordum ve çok beğendim. Şimdi şunlardan da çıkaralım. Ve videoya devam edelim. Ee, yani bu parayı almamdaki en büyük sebeplerden birisi sizin benim videolarımı izlemenizdir. O yüzden sizlere çok teşekkür ederim. Bu tüm tüm mü? Bu da karnabahar turşusu. Ama bu tüm tümmüş. Ne kadar mantıklı. Tabi bunu bölmesi de <laughs> var şimdi. Şimdi bir de böyle. İçeriden sesler gelebilir. Bugün annem babam evdeler. Kusura bakmayın, siz bana <laughs> odaklanın. Onlara dedim ki sakın buraya gelmeyin. Ben video çekeceğim. Şimdi onların hepsini açmayacağım. Bir de salatalık turşusu istiyorum. Bakacağım. Size de önereceğim. Eğer güzelse siz de alın diye. Şimdi turşu gerçekten zordur. Yapması önemlidir. Biz de yapıyoruz ama şey değil. Ben yaptım bu sene hep biliyorsunuz. Ama bu kadar çok çeşit yapamıyorsunuz. Bana böyle turşu, kendi yapan turşuculardan almak daha mantıklı geliyor. Bir dahakine de sarımsak turşusu deneyeceğim. Ay hep döküldü ya. Durun şöyle sileyim. Silmezsem rahat edemem. Şunu da şöyle kaldıralım. Şurada bir po- paket poşet peçetem var. <laughs> Islak mendilim var. Turşularım da böyle işte. Şimdi bunları da deneyeceğiz bakalım nasıl. Karnabahar da güzel ama bamya daha güzel. Şimdi ehliyet sınavına, ehliyetle ilgili anlatmaya başlayayım şimdi. Hı. Ağzında bir şey varken konuşamam. Biz Antalya'ya gittik. Yine kuzenlerimin evine gitmiştik kahvaltıya. Giderken babam hiçbir yerde durmadı. Ve bu benim sinirimi çok fazla bozdu. Ben de o gün arabada yemin ettim.
Yemin ederim dedim ehliyeti alacağım. Seninle bir daha bir yere gitmeyeceğim. Almayanın da ağzına bilmem ne yapsınlar dedim. Ama böyle annem döndü bana baktı, babam bana baktı. Ama çok sinirlendim. Yani bir yere gidiyoruz şimdi. Herkes onun isteğine göre gitmek zorundaymış gibi. Ya otuz beş dakika daha fazla oturtturmuyor hiçbir şekilde. Bu hepimizin sorunudur. En basiti bak Kayseri'ye gittik. Hadi yakın yerlerde yapsın bir şey değil ama Kayseri'ye gittik. Gelirken yolda durmadı. Tuvalete gideceğim durmaz. <laughs> Yemek yiyeceğim durmaz. Az buz da değil, Kayseri Antalya arası kaç saat? O yolu dümdüz geldi. Kendisine bir şey olunca durur. İner gider, bize hiçbir şey söylemez. Ben de yemin ettim, dedim ki alacağım. Sonra gittik. Doğum günümdeydi. Doğum günümden birkaç gün önce, Kasım'ın sonu mu diyeyim. İşte zamlanacak dediler. Biz de kursa yazılmaya gittik. iki bin lira dedi. iki bin beş yüz de iki bin olur dedi. Yalan. Sonra taksitle yaparız sen dedi. O konuda sağ olsunlar yardımcı oldular da. Biz aralığın birinde başlayacaktık. Aradan Rabiş de çıktı. Dedi ki ben de yazılacağım dedi. Bu sefer Rabiş'i bekleyince on beşini attılar. on beşinde kurs başladı, on gün. Ama ben kaç gün gittim ya? Çok gitmedim. Çünkü çok sıkılıyordum. Hani kaç yıl olmuş okula hiç gitmiyorum. Okulda da zaten sıkılıyordum. Dersleri dinlemek bana ölüm gibi geliyordu. Trafik dersini veren hocamız da vefat etti. Bize dersi bittikten birkaç gün sonra Allah rahmet eylesin. Buradan da söyleyeyim tekrardan. Metin Hoca. Yani şeydi böyle, <laughs> derse başlarken konu şu derdi ama o konuyla hiç alakası olmaz. Bir saat konuşurdu. <laughs> Ben de çok sıkılırdım. Aslında okulda olsa böyle bir şey için böyle oynardın yani. Herkes, her hoca böyle yapsın diye. Ama ben çok sıkılıyordum. Gitmedim birkaç günde. İlk yardım dersine, motor dersine gitmedim. Ve hiç de çalışmadım gerçekten. on gündü. Vlog çekiyordum, canlı yayın açıyordum derste. Allah belamı vermesin. Canlı yayın açıyordum, herkes şey diyordu. Gizem kapat dersini dinle. Ama dinleyemiyordum. Sonra ders bitti. Sınav tarihi belli oldu. Ne zamandı? on üç Ocak.
Bir sınava gittik. Sen bir kitap aç, bir soru bak. Yok. İlk yardımla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Derse de girmedim. Sonra sınava girdim. Sınav salonunda böyle böyle L şeklinde düşünün. Yok, U oluyor. Böyle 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 bilgisayarlar var. Dokunmatik ekran hepsi. Rabis aynı salona düşmüşüz. Sonra hocalar dedi ki siz kardeş misiniz? Evet dedim, yani ben mi düşürdüm? Bize dik dik baktılar. <laughs> Ben de onlara baktım. Oturuyorsunuz, maskenizi açtırıyorlar. Kamerayla böyle sizi eşleyecek yüzünüzü. Eşlemeyenleri çağırdılar böyle. Soru sordular. Annenin babasının kızlık soyadı falan filan. Yok, annenin babasının kızlık soyadı olmaz. Annenin kızlık soyadının neyse bana ne, beni çağırdılar. Öyle şeyler sordular. Sonra da işte Rabiş de tam benim arkamdaydı. Sonra sınav başladı. Beni bir korku sardı ama hiç de umurumda değil sınav gerçekten. Ha, geçerim, ne olacak ki? Ya bir kitap aç bak, yok. Ondan sonra da işte sınava girdim. Sınavda sorular. Sonra sorunun biri şu. Animasyon soruları var. Böyle tıklıyorsun, soru başlıyor. İzliyorsun yani. Ben bir tıklıyorum. Soruyu başlatıyorum. Büyütüyorum, büyütüyorum. <laughs> Tüm ekranı büyütüyorum. Sanki böyle görmüyormuş gibi böyle baka baka. İyi de baktım. Ama rüzgar tabelası, bak yirmi üç yaşındayım. Hayatımda hiç rüzgar tabelası görmedim yani. Duymadım da, bilmiyorum da. Akıllı Gizem, baksaydım bilirdin. Aksi ya, o sorudan iki tane vardı. İkisini de haliyle yanlış yaptım. Sınavdan bu arada altmış dört aldım. üç soru daha yapsam geçiyorum. Ben geçemedim. Rabit geçti. Diyor ki doksan altı aldım. Ben de baktım kalmışım. Diyemedim. Hemen arkadaşıma yazdım. Dedim kanka kaldım, ne yapacağım ben? Babama söyleyemem. Babam götürdü bizi, geri getiriyor. Rabiş baktı, aa geçmişim, doksan altı almışım falan, hava atıyor. Köpek yetmiş altı almış, yalan söylüyor. Sonra orada bir üzüldüm, moralim bozuldu, söyleyemedim. Sonra biraz daha gittik eve doğru. Tam Migros'un <laughs> oradayız. Baba dedi <laughs> ben kaldım. Sen geri zekalı mısın, nasıl kalırsa bana saydırıyor. Dedim canım sağ olsun, ne olacak. Dedi ki seni bir daha sınava getirmeyeceğim. Kendin gelir gidersiniz. Bana ne dedim, ben de gider gelirim. Kaldım işte. Sonra eve geldik, herkes bana dalga geçiyor. Ama bak ben açık bir şekilde ders çalışmadığımı, Ve kalacağımı zaten söyledim. Sonra benimle dalga geçiyorlar. Millet işte biz daha çalışmıyoruz, biz sınava giremeyiz, biz sınavdan kalırız. Ya şerefsiz, sınava çalışıyorsun, niye yalan söylüyorsun? Onların hepsi geçti. Ben çalışmadığımı ve kalacağımı zaten söylüyordum. Ben yalan söylemedim. Onlara çok sinir oldum. Bir de abi diyor ki kursta bir tek Gizem kalmış. İkinci sınava gittiğimde çocuğun biri daha kalmıştı. Hani tek bendim? Yalan. Palavera. Sorunun biri şuydu. Bebek boğazında bir şey mi ne kalmış? Kaç kere vurulur sırtına diyor. Ben de şimdi bebek yani. Bebeği üç defa vurarsın mantığındayım ama beş defa vuruluyormuş. O soru da yanlış. Bir de e, soruların cevabının doğrusunu bilemiyorsun. Bir de çok gıcık olduğum bir soru motorla ilgili. Motorların muayenesi bilmem kaç yıl geçtikten sonra kaç yılda bir yapılır diye. Ulan diyorum biz araba alıyoruz, bu motor sorusunu buraya kim sokmuş? Bu soru yanlış. Bu soru yalan. Aa sana ben de kaç yaptım onu? Motordu dedim, yılda iki defa yapsınlar, şey iki yılda bir yapsınlar diye. İki işaretledim. Artık doğru mu yanlış mı? Video bölünüyorsa bilin ki evdekilerin suçudur. Tövbe ki bir daha evde kimse varken video çekmeyeceğim. Sonra başka soru neydi? Azami hız kaçtır diye soruyor. Ben nedense yüz on aklıma takılmış. yüz on işaretledim. O soru da yanlışmış. Ama ben kendimden çok <laughs> emin bir şekilde çıktım sınavdan. Rabia de sorular hakkında birbirimize giriyoruz. Diyorum ki hayır böyle olacak, hayır böyle olacak. Meğersem Rabia, Rabia Hanım ilk yardım derslerine çalışmış. Oradan kurtarmış. yetmiş altı almış. Yalan söylemiş. Çok sinir oldum. Videomu çok böldüler. Gözüm doluyor. Misafir gelecek. İşte sevmem. Yalan.
Aklıma gelmişken şunu söylemem lazım. Sınavla ilgili değil. Ee, bir önceki videoda moderatörümden bahsederken unuttuğum insanlar olmuş. Moderatörüm İbrahim, Halime, Hülya. Hülya'yı unutmuşum. Hülya, gerçekten seni çok seviyorum. O engelleyemiyor ama bana çok büyük destek oluyor sağ olsun. Sonra Hatice'yi unutmuşum. Hatice de benim ablam olur kendisi. Gönlünü almaya çalıştım ama ikna olmadı. Buradan Hülya'ya, Hatice'ye selamlar. Sinem kankama da kocaman öpücükler, selamlar. O da sağ olsun yardımcı oluyor. Başka kim var? Bakın ben, ben çabuk unutuyorum. Kusura bakmayın. Rabis geldi. Rabis de videoyu bölerse döverim. Gelmedi daha. Ha, ikinci sınava girdim. Bu sefer rüzgar tabelası sorunun aynısı çıktı. Şok. Biliyorum artık rüzgar tabelası. Ama ben bana niye kaldın diye soruyorlar. Diyorum ki rüzgar tabelası diye bir şey mi olur? Soru yanlıştı. Meğersem varmış öyle bir tabela. O soruyu bir daha görünce şak yaptım. Hemen bak anında. <laughs> Sonra kendime emin bir şekilde soruları yapıyorum. Sorulara genelde aynıları çıktı. Ama ben şu an hatırlamıyorum. Size tek tavsiyem şu. Ben sınava gitmeden yine bir gün önce girdim, şey çözdüm. Şöyle çıkmış soruları çözdüm. O kadar büyük faydası var ki aşırı. Mutlaka bakın. Gerçekten. üç test çözdüm. Sonra uyudum. Hastaydım zaten. Bayağı kötüydüm. Mutlaka bakın. Size tavsiyem budur. Ha, sınavda kalmış birinden ne kadar tavsiye alırsınız bilemem ama siz sınavda kalmayın diye bunları anlatıyorum. <laughs> Girecek olanlara başarılar. Çok zorlaşmış. Allah yardımcımız olsun. Ya ben yazılıda kaldım. Herkes buna geri zekalı dedi ama bunun bir de direksiyon kısmı var. O zaman görüşeceğiz. İnşallah tek seferde geçerim. Amin. Allah'ım sen yardım et. İşte ikinci sınavda bir soru vardı. Motor geliyor, araba geliyor. Birden bir, bir, biri bir yerden çıkıyor. O soruda çok uğraştım. Bir de soru şuydu. B sürücü sınav şey B sürücü belgeli B B grubu sürücüsü hangi şeyi kullanamaz? Traktör vardı.
Neydi lan? Kamyon, kamyonet. Bir tane daha vardı, unuttum. Ben gittim traktör yaptım. Şimdi dedim ki kamyonu süren kamyoneti de sürer. Benim salak kafam. Gittim onunla yanlış yaptım. Velhasıl gelelim sonuca. Sınavdan kaç aldım? Gidiyorum şimdi, elim ayağım titriyor. Telefonu elime aldım. Direkt girdim baktım. yetmiş. Ucundan ya, ucundan. Bir aşağısı olsa kaldım gene. Böyle bir baktım. Allah geçtim dedim. yetmişte geçtim. Öğrenince yine bana geri zekalı dediler. Bunlara yaranam ya. Sonuç olarak geçtim. Bitti yani, yeter. Sonra işte şimdi de direksiyon derslerimi bekliyorum. Bak Aralık'ta yazıldık. Ta kaç ay oldu? Aralık, Ocak, Şubat, Mart'tayız. Daha ben direksiyon derslerine başlayamadım. Antalya Kemer'den beni izleyen varsa gidin merkezde alın. Çok ciddi. Bizim kuzenimiz Burcu bizden sonra yazıldı. Bizden önce sınava girdi, aldı. Ya burada o kadar yavaş ki hiçbir şekilde anlatamam yani. Kaç ay oldu? Ve ben de gerçekten bir an önce almak istiyorum. Hani direksiyon dersi sınavında kalıp kalmayacağım da belli değil. Ben ta Nisan'da başlayacağım oruçlarda. Artık ne zaman alırsan. Ölme şey ölme. Öyle arkadaşlar. Benden ne kadar şey almak istersiniz bilemem ama benden size böyle söyleyeyim. Kendinize şey yapın yani. Heyecan yapmayın direksiyon için. Kuzenim çok rahat bir şekilde geçti. Çok da mutlu olduk. Şimdi Rabit'in dersleri yeni başladı. Yeni bitti pardon. O da Şubat'ın sonunda başladı. Yani dersleri çok geç yapıyorlar. Burada. Ama sizin orada bilemem. Sonra işte Rabit geçen gün geldi, dedi ki biz dedi bizden sonra dedi sınava girecekleri dedi şeyi değiştireceklermiş. Parkuru zorlaştıracaklarmış. Dedim ki haksızlık. Ben niye bekliyorum o zaman? Beni de alsınlar, beni de soksunlar sınava, bana ne? Dedim o zaman benim paramı verirler sınavda kalırsam. Bilmiyorum ya, çok zor gerçekten. Eskiden torpil vardı. Herkesi geçiriyorlardı. Sınava bile sokmuyorlardı. Şimdi çok değişti. O yüzden hani böyle baya baya dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de şey böyle kimseden ders almayacaksınız. Kurstaki hocadan ders alacaksınız. Onun da çok büyük önemi var. Şimdi siz başkasından öğrenirseniz diyorsunuz ki ben bunu biliyorum, bunu yapacağım. Ama adam sana şunu yapman gerekiyor dediği zaman sen bu sefer burnunun dikine gidiyorsun ve orada bir yanılgıya düşüyorsun.
Öyle işte. İnşallah ben de alırım. Bilmiyorum nasıl olur. Derslerde artık başlayınca size de <laughs> haber veririm. Ee, buraya daha çok video atmaya çalışacağım. İşte görüyorsunuz ortam ayarlayamıyorum. Sesler falan karışıyor. Kusura bakmayın. Başka sesler duyduysanız işte şeyler falan. Hava biraz kapalı. Bugün de İstanbul'a falan bayağı kar yağıyormuş. Allah yardımcınız olsun. Hepinizi çok seviyorum. Buradan e, beni izlemeye başlayan Eda'nın annesine kocaman kocaman öpücükler, selamlar. İsmini sormayı unuttum. Beni izleyen çok fazla teyzeler var. Bu beni çok mutlu ediyor. Küçük çocuklar, işte evliler falan. Umarım e, saygımı bozmadan <coughs> burada ilerlerim ve siz de beni izlemeye devam edersiniz. Şu an beni izlerken ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama çalışıyorsanız kolay gelsin. Ay bir şey oldu. Ölüyorum galiba. Ee, diyeceklerim bu kadar. Normalde bugün burada yayın açacaktım ama ev kalabalık olduğu için açmayacağım. Burada yayın açacağım zaman TikTok'tan, Instagram'dan duyuracağım. Dediğim gibi turşular Başkan Turşu'dan, Bursa'dan. İsterseniz siz de Instagram adreslerini aşağı bırakırım. Alabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Ee, bir şeker var. TikTok'ta gördüyseniz onu çözdürmeye çalışıyorum. Almanya'da yaşayanların hepsi biliyormuş böyle. Şeker beyaz. Yaladıkça açılıyormuş. Anne onu çöpe mi atmış? <gasps> Ana çöpe gitmiş herhalde. Ben videoyu düzenleyip hemen atacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Selam söylemeyi unuttuğum kişiler varsa yoruma yazsın. Bir sonraki videoda hepinize selam söylerim. Bay bay.